Merhaba arkadaşlar. Boğar ve Aslan. Daha önce size göstermiştim. Bugün sahibi Murat yanımızda. Murat biraz huylarından bahsedecek.
Var. Gel. Gel.
Geçen gün kardeşi Murat burada yoktu. Videoyu kardeşiyle çekmiştik. Şimdi Murat'a dedim ki biraz böyle zincirle çıkarıp şöyle biraz yürütsek, gezdirsek.
Gel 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 gel.
Ne olur ondan?
Gel gel.
Ee, çeker sürükler mi seni?
Evet çeker Uğur.
Ya tutamaz mısın?
Uğur hiç açılmamış köpek.
Şöyle bir yürürken endamını gördük.
Bir aydır zincirde ya.
Evet.
Zapt edemeyiz.
Evet maşallah ama. Geçen gün benden yeni gelen Zeyna'yı istedin. Bu boğarla eşleştirmek için.
Evet.
Olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda.
Seyirci arkadaşlar da çok istemiş bunu.
Olabilir evet. Ee, yani köpeğin şey Murat gerçekten seksen, seksen dört seksen beş santim var mı?
Uğur seksen sekiz mi ne galiba?
seksen sekiz.
Evet ölçtük biz. Bunun kardeşi vardı doksan dört santim.
Oo doksana. doksana yakın ya.
doksan dört santim bunun kardeşi öldü.
Bunu aynı bu renkte miydi?
Yok. Değişik.
Biraz daha açık renkli miydi şey gibi?
Beyazlı siyahlı.
Beyazlı siyahlı. Alalık vardı yani.
Evet.
Anladım. Maşallah.
Bazı arkadaşlar buna şey demiş Uğur kafası büyük olduğu için.
Evet.
Ee, onlara ne diyorsun?
Aslan.
Yok yok. Onların cinsi unuttum ya aklımda.
Ayıboğan.
Yok yok.
Allah Allah.
Hani Malaklı mı diyorlar? E Malaklı da.
Malaklı malaklı. Yok.
Arkadaşlar bunun alakası yok. Bu kangal.
Evet.
Bunun babasını da yani Sivas'tan getirdik. Annesi de Uğurgil'in köyden almıştık.
Yok. Köpekte malaklılık yok.
Uğur biliyor onları. Yani kangal cinsi bunlar.
Yani böyle çok hafif ama o kangallarda da olan bir durum. O dudak sarkıklığı. Ee, köpekte malaklılık yok arkadaşlar. Yani onun o durumun alakası yok. Huyu nedir? Suyu nedir?
Uğur, Uğur suyu, suyu çok güzel öyle.
Bu arada uzak duralım.
Gel gel Uğur gel gel.
En çok hangisi gidiyor mesela böyle hayvanlara malı koruyan en çok hangisi?
Uğur bunların ikisi de aslanla bunların ikisi de yani ayırt edemezsin. İkisi de aynı şekilde gidiyorlar hayvanlara.
Aynı şekilde.
Bunun basarı falan biraz daha fazla.
Dişinin de var arkada bir tane.
Benim kardeşim demiş aslan da. Kardeşim fazla ilgilenmediği için fazla bilmiyor. Devamlı yanlarında ben olduğum için.
Gimbal bir anda kapandı. O yüzden orası devam edemedik. Bak bana zaten şey, bana kıskıslıyorsun.
Gel gel bu yana gel. Var gel. Gel oğlum. Yok Uğur sana tut desem bu var ya zincire vurur şu an.
Evet. Bunun adamcılığı, adamcılık yoktu ya.
Bak tut diyeyim Uğur'u yanı zincire vurur. He?
Köpekte adamcılık yoktu.
Adamcılığı yok da yani bu yabancı insanlar da şüpheleniyor.
Bağlı olduğu için böyle yapıyor. Evet.
Bir de bağlı olduğu için köpek daha şey yapıyor. Var tutun.
Tut deme. <laughs>
Bak. Bağlı korkmuyor bak.
Maşallah sesi de gür. Demin aslana bir şey yaptı, hırladı. Aralarında öyle bir problem oluyor mu?
Yok yok, karşıda köpek gitti ya.
Öyle mi?
Ona gitti. Aslan nereye gitti Emrah?
Aslan. Aslan.
Aslan gel bakalım, gel gel. Gel aslan gel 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 gel. Gel aslan gel. Tamam bu gel. Gel. Aslan gel.
Boğar seksen sekiz santim. Galiba aslandan daha yüksek.
Uğur dün biri geldi, bunu damızlık için istedi, vermedi.
Aslanı mı?
Evet.
Dişisi vardı herhalde.
Bir dişisi varmış güzel, boy olarak da bunun kadarmış.
Evet.
İşte kardeşim de müsaade etmedi, dedi veremem köpeğimi. Uğur kaç kere Uğur. Gel, gel oğlum. Gel aslan gel.
Gidiyorduk az kalsın ha.
Gel. Gel.
Fark etmedim ama bak bir şey söyleyeyim mi? Var yani adamcılık var. Yani öyle şey olsun diye avlamıyor, laf olsun diye avlamıyor. Bak şuradan böyle geri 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 şöyle kaldık yani.
Var da fazla yok yani, şu an bağlı olduğu için öyle yapıyor Uğur.
Vallahi ısırıyordu az kalsın.
Şu an evet adamcı olduğu için öyle yapıyor. Bak o adama gidiyor.
O gidiyor, evet onu gördüm.
O adama gidiyor.
Evet onu gördüm.
Bak yanına yaklaş, bir dişimi de çek.
Yok kardeşim ben hiç yaklaşmayayım.
<laughs> Gel yok bu bağlı, gel şuraya gelebilirsin.
<laughs> Yok bu buna hiç yaklaşmayalım.
Bu Aslan gel.
Dişin, dişin ne kadar oldu?
Aslan.
Ama erkek gibi ya maşallah. Boğar dur boğar.
Bak gel gel.
Yapma böyle şeyler.
Kavuşmaz zor, oradan gelsin.
Evet dikkatli bakıyorum zincire.
Uğur dişim güzel de dişim istediğim gibi olmadı yani, büyümedi fazla.
Neden olabilir?
Vallahi hastalık mı geçirdi bilmiyorum ama.
Küçükken geçirdim öyle bir hastalık.
Ya ben bana gelmeden önce arkadaş da geçirmiş.
Evet.
Yani o hastalık bunu, buna şikayet biliyor musun?
Ama dişinin dişinin adamcı olması iyi bir şey değil.
Ama adamcı yani bu adam.
Dişiler daha saldırgan oluyor biliyor musun?
Daha Doğru evet.
Adamcı oldukları zaman evet. Erkek köpek gibi değil yani. O yüzden dikkat et. Yani böyle huyu suyu varsa Allah korusun burada çocuklara mocuklara.
Yok Uğur, ben sadece hayvanlar için açıyorum, dağa gidiyorlar. Köye geldim bağlıyorum.
Aynen öyle.
Köyümüzün de köpekleri var komşu.
Yani öyle huyları varsa şey yap, onları düzeltmeye çalış biraz. Çünkü beni bir kere
Uğur köpeğin zaten o kanında varsa onu düzeltme şansın yok.
çocukken ben hatırlıyorum köye gelmiştim.
Evet.
yedi sekiz yaşlarındaydım. Benim amcamın bir tane dişisi vardı o zaman. Beni öyle bir kovaladı ki yani ben canımı zor kurtardım. Arkamdan böyle pat, bu ayaklarıma değiyordu yani ben kaçarken. Patileriyle bana vuruyordu. Beni bir yatırsa orada ben belki de yoktum yani şu anda. O ben onu hiç unutamam yani.
Doğru.
Hiçbir zaman unutamam. O dişilerin şeyi çok farklıdır.
Uğur dişiler erkeklere göre biraz daha sertler. Böyle yani nasıl diyeyim sana, gözleri korkuyu bilmiyor.
Evet.
Bir yerden dalıyorlar.
Daha çok adamcılık var.
Daha çok yani şeyler, cesurlar. Dişi. Ama dişim yani cesareti güzel, yürekli köpek ama büyümedi fazla. İşte buradan bir aya kadar çiftleşme şeyi geliyor. İşte ya boğara bırakacağım ya da aslanı.
Şu an bir yaşında değil mi?
Bir buçuk yaşına falan var.
Öyle mi? Bir buçuk yaşına geldi.
Evet. Evet, bir buçuk yaşına.
Ya aslında normal bir dişiye göre.
Ya normalde istediğim şey ya itlerime uyum sağlamıyor.
Ya çok küçük de değil ama evet sen... Evet.
Yani damızlık şeyi değil, biliyor musun?
Sen e, hatırlıyorum ben o dişiyi bundan bir altı ay önce gördüğümde...
Ha sen benim dişimi biliyorsun, evet.
Evet. Dağda gördüğüm o işte, evet biliyorum.
Ee, diğer dişimi gördün mü bunların annelerini?
Onların anneleri bizim köyden gitme.
He, gördün mü onu sen?
Onu ben işte dört sene önce geldiğimde görmüştüm.
Bak şimdi burada sana ne diyeceğim? Burada sana ne diyeceğim? Şimdi bunun annesinle senin azabın annesi kardeşler.
Evet.
Yani aynı anne doğuruyor, bir dişi diğer abi alıyor, bir dişi de benim köpeğin sahibi alıyor. Senin azabınla bunun yanı arasında bir şey var.
Bağ var. Evet.
Bağ var yani, anladın? Ya babaları ya da anneleri.
Evet.
Anneleri bir de.
Onu nereden hatırlıyorum? Ben geldiğim zaman Aslan. Aslan yeni doğmuştu. Tek bir tane, evet tek bir tane böyle elli ayaklı güzel bir yavruydu.
Aslan yeni doğmuş, evet, tek bir tane. Tek yavru. Evet.
Hatırlıyorum. O dişiyi de hatırlıyorum.
Senin o zaman Azap daha yavruydu. İkisi aynı yaş olabilirler de senin Azap biraz büyük ondan.
Azap e, nasıl?
dört beş aylık büyük.
Belki de o kadar bir şey yani, evet.
Büyük büyük.
O ya şeyi hatırlıyorum. Hatta ben hatırlıyorsun. Enikleri almıştım ben o zaman benim Azap'la onun kardeşini.
Bu da
Oraya getirmiştim. Aynen oraya getirmiştim.
şey yaptı sen.
Uğur yani o köpeklerin soyu da çok güzel.
O zaman
Sizin köylü Alesker abi, Alesker abi diye biri var.
onlar meşhurlar zaten. Evet, onun.
Onda önce de köpek almamız için çok çaba gösteriyorduk. Adam adam devreye sokuyorduk ki Alesker abiden köpek alalım.
Evet. O dişiden diye değil mi?
Evet, yani o adam bu civarda tekten köpek besliyordu.
Evet.
Alesker abi.
İyi anlıyor o da. Bu Alesker abi dediğimiz bizim Şoro videomuz var arkadaşlar.
İyi anlıyor derken
Şoro'yu anlatıyordu bize, hatırlıyorsunuz. E, oradaki abimiz.
o ben o dişiyi de ondan nasıl aldım? Onun hanımı bizim köylü. Birisiyle evli. Eniştesini soktum devreye, şey kaynını. O şekilde aldım. Alesker abiden. Bunların annelerini.
Bizim Azap da o dişinin yavruları işte.
Yani kurtçu köpekler.
Evet, kurtçular.
Öyle diyeyim sana, kurtçu köpekler.
Ve acayip sürüye, davara, mala giderler.
Çok sadık.
Gözün arkada kalmaz yani.
Sahibine sadık.
Evet.
Allah kurt boğdurmuştum ya Murat.
Yani yaban hayvan çıktığı zaman yok gidecek mi gitmeyecek mi korkum falan, yani risk yok.
Bunlar kurt boğmuştu değil mi? Emrah öyle söylüyor.
Evet, videoları var Uğur.
Evet.
Gösterdim zaten. İki sefer boğdular zaten.
Duruyor mu videolar?
Uğur diğer telefonumda olacak galiba.
Anladım.
Diğer telefonumda olacak.
Ben paylaşmam burada gerçi de.
Evet. Yani kurtçu köpekler yani.
Öyle. Evet. Maşallah gerçekten çok fizikli, çok düzgün bir köpek.
Yani öyle kendinden küçük köpeğe de gidip binmez, boğuşmaz kolay kolay. Köpek bunun yanına, köpek bundan uğraşmadığı sürece bu yana gidip de köpeğe binmez.
Ona ona bulaşmadıkla değil mi?
Öyle şey yok, huyu.
Evet.
Ama kafası da atarsa bilmiyorum artık ya.
Azap'ta da aynısı, evet.
He, senin demek ki cinsleri öyle Uğur.
Cinsleri öyle. Yani gidip bulaşmazlar.
Irkları öyle. Zaten köpek de oldu mu o şekil olacak.
Evet, bulaşmazlar ama köpek ona bulaştığı zaman da onu orada pişman eder yani.
Başkan oldu mu? Adam. Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Köpek, hatta o köpek neye uğradığını şaşırır.
Doğru.
Öyle bir şeyi var, e, cinsleri var. Maşallah Murat. Ben boğarı beğeniyorum. Arkadaşlar da çok beğeniyor. Gerçekten aslan gibi bir köpek.
İşte bu benim bu arı biliyor musun? Senin dişi Zeyne var ya, ona bırakacaksın.
Yavrunun daniskasını alacaksın.
Evet.
Yani birinci kalite.
Olabilir, neden olmasın? Bu zincire bakıyorum bu arada.
Sana nasıl diyeyim Uğur?
Bana yetişmesin.
Bunların yavruları, o Zeynel'e bunun yavrusu olduğu zaman Mercedes'le Audi'nin şeyini düşün.
Evet.
Anladın mı? O şekilde değerler olur yani.
<laughs> Birleşir mi? <laughs> Olabilir.
Öyle diyeyim sana.
Yorumları alalım biz de eğer. Neden olmasın? Ama e, ne olur ben senin boğardan bir tane erkek yavrunu alırım o zaman.
Bak arkadaşlar da devamlı bunun kafasına şey diyor, malaklı da alakası yok yani bunlar.
Yok yok, malaklıyla alakası yok.
Evet bu kangal yani bu köpeğin şeyi.
Şimdi bazı arkadaşlar, benim sayfamdaki bazı arkadaşlar çok bilgililer köpek konusunda.
Boğarın kardeşini de göstereyim.
Bazı arkadaşlar yeni yeni öğrenmeye başlıyor. Bazı arkadaşlar da hiçbir şey bilmedikleri halde e, bildiklerini iddia ediyorlar.
Yorum yapıyorum. Evet.
Abi köpekte malaklılık yok arkadaşlar. Yani e, malaklının şeyine baktığınız zaman
Az çok annesini sen de biliyorsun Uğur. Annesini biliyorsun, babası ırklarını biliyorsun yani.
yani arada hiçbir tane malaklı köpek yok.
Bir kangal.
Bu köpeğin nereden çıksın malaklı olsun?
Evet. Bizim bölgede yok.
Evet.
Öyle diyeyim sana.
Bunun ağzı kalın bir ağız. Şimdi oradan belki söylemiş olabilirler.
Kardeşi de ince. Şu an.
Boğar tut tutuyorsun da az önce bizi boğar götürüyordu burada çamurun içinde. Arka arka giderken ayaklarım bir sakızla bir düşseydim boğar bana öpücüğü atmıştı vallahi.
Sessiz. Sana zinciri kavuşmaz Uğur. Yok. Sana zinciri kavuşmaz.
Yok şu an kavuşmuyor, bakıyorum.
Şimdi sen bunun yanına bir iki sefer git gel. Ondan sonra yanına gel. Sonra kesinlikle daha bir şey yapmaz Uğur.
Alışır. Alışır.
Barış.
Ama yine dikkatli olmak lazım. Aslan gibi köpek.
Uğur sana soruyorum.
Bak bunda malaklılık var mesela. Bak dişi de var.
Şimdi sana bir şey soracağım Uğur.
Evet.
Bu köpeği buna bıraksam çiftleştirmek için nasıl yavru olur?
Evet.
Bilgin var mı?
Yani ben senin yerinde olsam boğara, boğar gibi bir köpek getiririm. Şimdi o köpeğin bak ırkında malaklılık var. Bak şu dişi de var.
Evet.
Nasıl olur diye soracak olursan yani güzel olur. Harika olurlar ama cinsi biraz bozabilirsin yani.
Ya Uğur ben Sivas'a gittim geçen sene, bilmiyorum sana söylemiştim. Bu köpeğe dişi getirdim, damızlık. Üç ay sonra öldü.
Hmm.
Yani daha gitmek de istemiyorum.
Anladım.
Dünyanın da şeyini verdim yani.
Evet, para verdin.
Para verdim, getirdim. Öldü, yaşamadı. Ama oradaki çiftlikteki adama resmini gösterdim bu ara. Baya bir değer verdi bana, vermedim köpeği. Damızlık için.
Boğarın hiç yavrusu olmadı mı?
Nasıl?
Boğarın hiç yavrusu olmadı mı?
Yok, hiç yavrusu olmadı.
Ben senin yerinde olsam yani şimdiye kadar belki on on beş tane yavrusu vardı benim elimde.
Yok Uğur, hiç olmadı. Dişim yok.
Dişin yok, düzgün dişin yok.
Dişim yok. Doğru düzgün dişim yok.
Evet.
Ama alacağım bu sene bunun dişlerinden alacağım Uğur, yavrularından. Dişiyle getirebilme şansım var. Ya da sendeki şey Zeyna'yı çiftleştirirsek çok güzel yavru alırız.
Zeyna'ya mı? Olabilir. Evet.
Bir de Volkan abi var Erzincan'da.
Evet, bizim Volkan
Bir de o abide bir Çomar diye bir köpek var. O da çok güzel köpek.
güzel köpek. Çok güzel köpek.
Aslında bunu Çomar'ı sen Naz abi. Üçünü bir besleyeceksin.
Evet.
Bir de o Zeyna dişi var ya, yanlarına koyacaksın. Abi hayat senin.
<laughs> Çomar çok güzel.
Vallahi.
O Çomar da güzel.
Aynen öyle. O Volkan abi.
Bu Boğar da güzel. Onların azap mesela bu üçü bir arada olsunlar.
Aynen öyle abi.
Affetmezler yani.
Korku yok.
Affetmezler.
Doğru diyorsun oğlum.
Yani Azap'ın hızı, boğarın işte kalıbı, işte onun cesareti.
Yapısı evet. Aynen. Birbirini karşılarlar.
Evet. Aslanla geliyor.
Aslandan da ayrı bir yavru almak düşünüyorum Uğur.
Evet, mikrofon taktım. Biraz hafif rüzgar vardı. Sesi etkilemesin. Şimdi normalde çok şey yoktu. Hafif ara ara geliyor, sesi bozabilir diye. Bir de aslan.
Evet. Uğur işte bu, bundan da bir dişi getireceğim.
Şimdi
Bunun da yavru.
şu anda pısık duruyorlar. Neden pısık duruyorlar? Davarda olsalar ya da malda olsalar, yürür halde olsalar. O yüzden dedim ben boğarı biraz gezdirsen. Mesela olduğu gibi bir tane daha olur yani böyle duruş olarak.
Doğru. İşte Uğur açamıyorum onu, zapt edemiyorum o yüzden.
İyi yapıyorsun, tamam, o zaman çok önemli değil.
İşte bunda yavrularından alacağım Uğur. Beyaz. Bir güzel kaliteli dişi bulursam bundan da yavru alacağım. Bu da çok kaliteli yani yüksek köpek.
Buna gidecek dişi de akbaş olur.
Cesur köpek.
Dişi bir akbaş olur.
Ama Uğur bunun annesi akbaş değildi. Babası da akbaş değildi. Bu doğdu. Yani akbaşlığından alakası yok.
Allah Allah.
Yani bu kangal ama rengi beyaz. Yani akbaş değil.
Ya ama anne baba da hiç yoksa bu nasıl oldu?
Annesini sen biliyorsun.
Evet biliyorum.
Gördün.
Evet.
Babası da baksa bir köpek. Babası da şunun rengine benziyordu, buharın rengine.
Renginde. Şimdi şey var köpeklerde mesela insanlar gibi halaya, dayıya, teyze, yani bu tarz şeylere çekebiliyor.
Teyze.
E, genden geliyor. Ama enteresan bir şey yani bunun beyaz çıkması.
İşte bundan da yavru almayı düşünüyorum. Bu da çok güzel kaliteli köpek.
Güzel köpek.
Uğur. Şimdi buharın da bir tane kardeşi var Uğur. O da burada. İstersen onu da bir göstereyim, merak ediyorlar. Buharın kardeşi nasıl falan.
Nerede?
Hemen yan komşu da bizim. Ona da bir gidelim.
O kadar var mı? Bu kadar var mı?
Boyu var. Uğur.
Boyu var.
Boyu var.
Tamam, ona da bakalım o zaman.
Tamam Uğur. Buradan sonra oraya geçelim.
Tamam, ona bakalım. Tamam. Onu da görelim arkadaşlar. Evet, bu da Boğar'ın kardeşi Tony. Şimdi ben ilk başta yaklaşmadım dedim. Bunların çünkü huyunda suyunda böyle adamcılık olabilir. Tony geldi beni bir kokladı gitti. Benziyor ama burnunda alalık var. Şimdi az önce sen bir şey anlatıyordun. E, boğarı seçerken.
Evet. En, en küçüğü bu.
İçlerinde en küçüğü dediğin boğardı. Neye göre seçmiştin?
Evet, en küçüğü. Uğur. Bir abi bana demişti ki yavru seçerken köpeği şöyle elle.
Küçükken evet.
Evet. Derisi fazla geliyorsa onu tutma. Derisi eleyen gelmiyorsa sertse onu tut dedi.
Sert değil.
Ben de sert ama köpek de en küçüğüydü.
Evet.
Kardeşlerim dedi ya küçüğünü sen alıyorsun, büyüklerini dedi abilere veriyorsun. Dedim olmaz, siz karışmayın. İşte bu ara ben o şekilde tuttum. Bunlar da bu aradan falan büyüktü yani yavruken. Ama bu ar bunlardan hepsinden kalıplı.
Evet, bunlar da geçti. Tony. İsmi Tony arkadaşlar.
Evet Tony. Tony gel.
Aynı zamanda doğdular. Yani yavruyken hepsi aynı zamanda kardeşler.
Kardeşler evet.
Aralarında yaş farkı yok. Aynı zamanda şeyleri. Bu da hemen hemen kaç yaşlarında? Senin e, Boğar beş altı yaşında.
beş altı yaşında varlar.
Evet, bu da o kadar var.
beş altı yaş.
Maşallah. Bu abimizin köpeği galiba.
Evet Kadir, Kadir Duman'ın.
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Neymiş işte?
Köpek senin köpeğin.
He.
Ama güzel köpek maşallah.
Kadir abi huyunu suyunu bir anlatır mısın Uğur'a?
Ne bunu huyu suyu temiz anlat işte daha.
Kadir abi ben biliyorum da bir de sen anlat. Bunların huyunu suyunu, yabani hayvana gidişini, böyle her köpekle
E ben ne? Nereden görmedim ki
Şimdi sizin
boğuşmazlar.
çobanlar.
burada kurt çok.
He, çok.
Sizin hatta dün akşam Murat arabayla çıkarken evet kurt kurt gördünüz değil mi?
Evet dün akşam sen kalırken evet kurt gördüm.
Yani ben orada evet oradayken köpekler de hatta Baki de oradaydı.
Evet.
Kurt kovalamışlar.
Senin verdiğin o Arap'la onun bir yanında köpek aldı gittiler kurdu gördün.
Buralarda
Senin o küçük siyah yok muydu aslanın kardeşi?
küçük siyah zalımın zalımın kardeşi.
Aldı gittiler evet.
Kurdu gördüler değil mi? Evet. Şimdi buralar ormanlık. Buraya kurt daha çok geliyor. Çünkü burada yaz kış kalınıyor.
Evet.
Yaz kış kalındığı için de kurtlar aç kaldıkları zaman ilk ziyaret ettikleri köy burası.
Evet. Düşüp düşüp köpeği götürürler.
İleride köyleri var.
Affet, afları yok.
Hiç yakaladıklarını götürürler.
Yakaladıktan götürürler.
O yüzden burada köpekler önemli. Kurt murt gördün mü zaten bu sürer götürür.
Uğur, bunların babalarını Kadir abinin oğlu Sivas'tan getirmişti. Babalarını. Bak işte abi burada.
Hmm.
Bunların babaları Sivas'ta geldi. Öyle bir köpek bu çevrede yoktu. Parayla getirdi oğlu. İşte biz o köpeği dişiyle avundurduk. O benim dişiyle. Bunlar doğdu.
Evet.
İşte o köpek de öldü. Zehirlendi. Göze falan geldi o, o dediğim köpek.
He.
Babalar da şu şekil ha Uğur. Yalanım yok değil mi Kadir abi? Bu şekil vardı. Şuralarıma geliyordu. Ama işte köpek gitti.
Bırak o gitmez, gitmez. Bırak o yanında durur.
Çok güzel temiz yani ahlaklı bunlar.
Evet.
Yanaşma.
Gene bizim Azap'ın e, şeyinden akrabalıkları var.
Bağla evet bağla bağla evet Uğur.
Evet, Azap'lı akrabalıkları var.
Çağır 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 yanına gelsin çağır.
İsmi de Tony Uğur.
Tony. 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 Küçük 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 küçük.
Ulan gidiyor hele malların içinde yatır malların.
Hayvanların içinde mi Kadir abi?
He?
Bizim Azap da öyle.
Hiç.
Acayip düşkün. Gider böyle ineklerin burnuna koklar, öper.
Bu değil ya, bu değil.
Evet.
Hiç ayrılmıyor, hiç.
Kadir abi bunların herhalde kanında var. E, geninde var.
Evet.
Hayvanlar hayvanlar için yani. Bunların geninde var.
Genetik.
Esas o kurdu boğdu ya.
Anneleri zaten meşhurdu yani. Ben at dedin yani bizim köyden.
İki tane boğmuştu ya, onu çekecektim var ya.
Kurt değil mi? Ya.
Daha birini alan der kesmiş.
Evet.
Şimdi burada boğmuş.
Bak Kadir abi de biliyor o dişi, benim dişi. Yani onun verdiği yavruyu ne bileyim öyle ben bir dişi görmedim.
Şimdi o dişi ne oldu? Gitti.
Dişi gitti.
Yok.
Yok.
Evet. Zaten yaşı da vardı.
Bir onun işte onun bir akrabaları sende var Uğur.
Evet.
Şu anki dişilerim var ya dört tane.
Evet.
Onların yani kanında var o köpek.
Evet.
Olursa onlar olur.
Onlar güzel dişiler. Benim bir tane şila var.
Onlar
Şileyi gördün mü? Sıfır kuyruk sarıyor.
Evet gördüm. Evet.
O şila bir yaşına geldiği zaman böyle tay gibi bir köpek olacak. Çok harika bir köpek olacak.
İnşallah Uğur olursa alırız senden.
İnşallah, inşallah.
Damızlık, damızlık için alırız.
Ee, bakalım şimdi Ben de yakın köylerime vermeyi istiyorum.
Evet.
Neden? Bildiğim yerler.
Doğru.
Hayvanlar burada daha şeyler, rahatlar. Köy ortamındalar.
Ya bir de senden aldığı için yani e, en azından yabani hayvancı köpekler besliyorsun. Korkular olmaz gidecek mi gitmeyecek mi diye.
Evet. Babası belli, annesi belli.
Babası belli, annesi belli. Öyle her kafada köpek tutulmaz yani Uğur. Köpeği tutarken iyi seçmen lazım.
Yani bir de izleyip görüyorsun yani benim e, yavruların annesinin babasının huyunu suyunu.
Evet. Şimdi senin Azap misal tek bırak kurdu götürür tek sürer. Çünkü şeyinde var köpeğin. Irkında var yani damarında var.
Irkında var. Evet. Hislerinde.
Ama başka bir köpeği bırak gitmez tek.
Gitmez.
Kurda gitmez tek.
Gitmez. Azap gidiyor ama.
Azap gider.
Gider. Ve e, tek başına bir kurtla da çok rahat mücadele edebilir.
Gider evet. Çünkü ırkları belli.
Evet.
Damarlarında yani o soy var Uğur.
Evet.
Kurtçu köpekler yani.
Mesela Azap'ın şöyle bir şeyi var. Ee, köyde birkaç kere işte öyle denk geliyor, kavga çıkıyor. Tuttuğu yeri bırakmıyor.
Aynen öyle evet.
Yani tuttuğu yeri ağız değiştirmiyor mesela. Orayı tuttuğu zaman orayı e, nasıl söyleyeyim sana, öyle bir tutuyor ki orayı kelpeten gibi, evet.
Bu değil bu da, bu değil.
Kitletiyor. Aa, bu da öyleymiş bak Kadir abi.
Bu da öyle, evet.
Tuttu mu da ağlamaz.
Bırakmaz.
Mümkün.
Oraya bırakmaz.
Yok.
Ve hep hassas noktalardan tutarlar.
Uğur farkındasın köpekler uzun.
Evet, sallılar.
Bak. Evet sallılar uzunlar yani öyle kısa köpek değiller.
Geçen Okan Gillik'in ağzından bir tuttu. Ya bile götürüyor arkadaş. Ne onu alabilirsen ne bunu ağzından çıkarabilirsin.
Yani huyları öyle.
Doğru evet.
Bizim Azap'la işte arkadaşlar, Boğar'ın, sendeki Boğar'ın ve Tony'nin akrabalıkları anneden geliyor. Bizim Azap da o şeyden gelme. E, o ırktan gelme. Köpeklerinize maşallah. Buraya gelmişken sizlere Murat kardeşimizi biliyorsunuz, videolarda görünüyor. Arada sırada geldiğim zaman. Bu aralar havalar düzgün arkadaşlar. Böyle ben buraya geliyorum. Burası annemin köyü. Annem de geliyor annesinin yanında burada. Ee, onunla birlikte oturuyor biraz köyde. Çünkü biz tekiz. Burada insanlar daha kalabalık. Gelip burada biraz sohbet muhabbet ediyoruz. Bu aralar geliyoruz. Gelmişken de size Boğar'ı ve Aslan'ı gösterdik ve Tony'yi gösterdik. Aynı zamanda onların e, bizim Azap'la, anneleriyle e, bir kardeşlikleri olduğundan bahsettik. Maşallah abi. İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar görürüz.
Teşekkür ederim.
Murat teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz Uğur.
Sana teşekkür ederim abi. Tüyü kadar ömrü olsun.
Sen de eline koluna sağlık kardeşim.
Dediğin gibi Boğar da yavru alma konusunda arkadaşlar siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, biz bu düşünceyi yapabiliriz. Ben Boğar'ı beğeniyorum. Gerçekten güzel bir köpek.
Tam Zeynep'e gidecek bir köpek. Senin getirdiğin Zeynep.
Evet. Ama ben dediğim gibi daha böyle bir kangal bir köpek.
Ama onun da ırkını bilmiyorsun Uğur. Nasıl yavru verimi, önceki babasının annesini gördün mü o dişinin, o da önemli.
Yani güzel köpekler. Ee, kardeşleri,
Yavrularını falan gördün mü hiç dişinin?
yavrularını gördüm. Güzel köpekler.
Güzel köpek. O zaman olur.
Evet, yavrularını gördüm. Şu anda durum ne bilmiyorum. Onu da yakın zamanda öğreneceğiz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.